İsmim Afşin Emre Kayıpmaz, acil tıp doçentiyim. Ankara Şehir Hastanesi acil tıp kliniğinde eğitim görevlisi olarak hizmet vermeye devam ediyorum. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı ve Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi olarak da görev yapıyorum. Acil servisimiz şu anda ülkemizin hatta dünyanın sayılı acil servislerindendir. Fiziksel kapasite anlamında hatta dünyanın en büyük acil servislerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık 40 bin metrekarelik bir kapalı alanda hizmet vermekteyiz. Bu alanlarda kritik hastalara bakabildiğimiz negatif basınç dediğimiz sistemle donatılmış odalarımız ve alanlarımız mevcut. Bunun yanı sıra durumu daha stabil olan hastaları izlediğimiz gözlem odalarımız mevcut. Kendi bünyemiz içerisinde yani acil servis içerisinde 2 adet tomografi, bir adet e, MR cihazımız mevcut. Ayrıca bizim acil radyoloji ünitemiz mevcut. E, 7/24 kritik hastanın acil ultrasonografisini yapabilecek cihazlarımız ve deneyimli personelimiz mevcut. Profesör doktorlar, doçent doktorlar, doktor öğretim üyeleri de 24 saat yani sabaha kadar burada nöbet tutacak şekilde bir vardiyada çalışıyorlar. Bu anlamda da günlük uzman ve öğretim üyesi nöbet tutan sağlık personeli sayısı anlamında da Türkiye'de öncü bir yerde olduğumuzu söyleyebilirim. Merhabalar, ben Ankara Şehir Hastanesi Acil Tıp Kliniğinden doçent doktor Gülhan Kurtoğlu Çelik. Ee, ön triyajda COVID düşündürülen, COVID soru işareti olan hastalar öncelikle poliklinik alanına geliyor. Poliklinikte değerlendirmeleri yapılıyor, vital bulguları bakılıyor, ilgili tetkikler yapıldıktan sonra bu hastanın süreci uzayacaksa, yatış planlanıyorsa gözlem alanlarına alınıyor. Buradan da enfeksiyon hastalıklarıyla birlikte konsultasyonlarımızı tamamlıyoruz. Yine örnek alma işlemlerimizde bu COVID gözlem odaları içerisinde hazırlamış olduğumuz Örnek alma alanında, özel oluşturulan örnek alma alanında örnekleri de oluyor. Doktor Aziz Sürel, Ankara Şehir Hastanesi Koordinatör Başhekimi'yim. Şu anda hastanemizde özellikle bu Covid pozitif hastalarımızı izole ettiğimiz alanlardan birindeyiz. Bir yoğun bakımımızdayız. Burada bütün bu tip hastalarımıza baktığımız yoğun bakımlarımız gibi tamamen negatif basınçlı sistem söz konusu. Yani her hastanın solunumuyla sahaya bıraktığı partiküller o odadaki negatif basınç emici uçlar tarafından emiliyor. Ve bu merkez alanlarında çok kuvvetli %100 temiz hava sahalara basılıyor. Böylelikle hem sahada çalışan sağlık personelimizi koruyoruz. Hem de bir hastadan diğerine bulaş olmasını da önüne geçiyoruz. Bu bizim COVID hastasını yatırdığımız bütün yoğun bakımlarımıza standart özellik halinde şu anda kullanılıyor. Bizim Ankara Şehir Hastanesi standartta 723 yoğun bakımımız var. Bunun 526'sı erişkin hastalar için olan yoğun bakımlar. Şu anda da bunun 224 tanesini Orta bedi Hastanemizde bunun 144, bu genel hastanemizde 80 tanesini sadece bu hastalarımıza ayırdık. Ve ihtiyaç oldukça daha da bunu artırabilecek durumdayız. Yani bizim 700 standart yoğun bakım yatağımız var ama olağanüstü bir durumda yoğun bakım yatağına ihtiyacımız olduğunda bunu 2000'e kadar çıkaracak kapasitede de sahibiz efendim. 16 bin kişilik yaklaşık bir aileyiz ve burada vatandaşlarımız için sağlık hizmeti üretiyoruz. Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda Ocak ayının sonundan itibaren COVID için organize olmaya başladık. Ve normalde negatif basınçta olmayan bu yoğun bakımlarımızı bu COVID hastalığına özel tamamen negatif basınçta hale getirdik. Burada iki şeyimiz var. Bir hastamızı korumak, ideal şartlarda tedavi etmek. İki, bu tedavi yürüten çalışma arkadaşlarımızı en güvenli şartlarda çalışmalarını temin etmek. Tabii bunun yanında Bakanlığımızın ve Dünya Sağlık Örgütü'nün koyduğu kriterler doğrultusunda her türlü koruyucu ekipmanı da çalışma arkadaşlarımızda çalıştıkları alana göre sağlıyoruz. Bizim normalde 3811 yatak kapasitemiz var. Ve pandemi hastanesi olarak bakanlığımızca ilan edildikten sonra kampüsümüzü çeşitli zonlara ayırdık. Bu tip bulaşıcı hastalıklarda izolasyon çok önemli. O yüzden bulaşıcı hastalık riski yüksek olan veya bulaşıcı hastalık tanısı olan hastalarımızı ayrı alanlarda tutuyoruz. Bu hastalık riski düşük olan veya bulaşıcı hastalık taşımadığını bildiğimiz hastaları da onlardan ayrı alanlarda tutuyoruz. Böylece birbirlerine bulaşmasını da önüne geçmeye çalışıyoruz. Normalde e, tıbbi dilde sarı bileklik, sarı renk bulaş riskini ifade eder. Şimdi hastalarımıza biz eğer covid pozitifse bu hasta veya yüksek riskliyse bulaşıcı hastalık açısından hemen hastanede bir sarı bileklik takıyoruz triyaj alanlarında. Yine aynı şekilde Covid'li hastayı taşıyacağımız asansör, Covid'li hastayı alacağımız acildeki gözlem alanı, Covid'li hastanın tomografisini çekeceğimiz tomografi röntgen bile ayrı. Bunları da yine uluslararası renk olan sarı tabelalarla işaretledik. Sarı bileklikli hastaların tıbbi hizmetleri sarı tabelalı alanlarda görülüyor. Bunlar bulaş risk olabilen hastalar olduğu için. Diğer hastalarımızın tedavisi kampüsümüzün kalan alanlarında devam ediyor hiç aksamadan.